Herkese merhaba. Bugün Python ile bir Word dosyasını P D F'e dönüştüren bir program yapacağız. Bu program belirttiğimiz bir klasördeki Word dosyalarını otomatik olarak alacak ve her birini P D F dosyasına dönüştürecek. Yani şöyle bir şey yapacağız. Bu klasörde birçok türde dosya bulunmakta. Ben yapacağım bu program ile bu klasör içinde bulunan Word dosyalarını tespit edip bunları otomatik olarak P D F dosyasına dönüştüreceğim. Şimdi hazırsanız kodları yazmaya başlayalım. Kodları yazmak için Word to P D F adında bir Python dosyası oluşturdum. Şimdi kodları yazmaya başlamadan önce yapacağımız programda kullanacağımız kütüphaneyi bilgisayarımıza indirelim. Bunun için Windows arama çubuğuna C M D yazıp en üstte bulunan komut satır penceresine tıklıyoruz. Açılan bu pencerede şu komutları yazıyoruz. Bu komutu yazdıktan sonra Enter'a basıp yüklemeyi başlatıyoruz. Gerekli kütüphane başarılı bir şekilde indirildi. Şimdi kodları yazmaya başlayabiliriz. İlk olarak programda kullanacağımız kütüphaneleri koda ekliyoruz. Gerekli kütüphaneleri koda ekledik. Peki bu kütüphaneler ne işe yarıyor? Şu ikisiyle klasör işlemleri yapacağız. Bunu da Word dosyalarını P D F dosyasına çevirmekte kullanacağız. İlk olarak Convert Word to P D F adında bir fonksiyon oluşturacağız. Bu fonksiyon folder path adında bir parametre alacak. Bu parametre ise Word dosyalarımızın bulunduğu klasörün yolu olacak. Fonksiyonumuzun içine giriyoruz. Files adında bir değişken oluşturduk. Bu değişken içerisinde list directory fonksiyonu çağıracağız. Bu list directory fonksiyonuna parametre olarak folder path vereceğiz. Biz bu list directory fonksiyonuna parametre olarak folder path'i, yani Word dosyalarımızın bulunduğu klasörün yolunu verdik. List directory belirtilen klasördeki tüm dosyaların isimlerini alıyor. Bizim folder path dosyalar adındaki klasör oluyor. Biz list directory kullanarak şurada görmüş olduğumuz tüm dosyaların isimlerini alıp bunu files içerisine aktarıyoruz. Yani şu an şu klasörde bulunan dosyaların isimleri files içerisinde. Şimdi bir for döngüsü açıyoruz. Bu for döngüsü ile dosyalar klasör içerisinde bulunan tüm dosyaları tek tek kontrol edip işlemler yapacağız. Files içerisinde bizim tüm dosyalarımızın isimleri vardı. Ben file ile bunları tek tek gezip işlemler yapacağım. For döngümüzün içine girip bir if bloğu açıyoruz. File nokta ends with deyip buna parametre olarak nokta docx diyorum. Şimdi burada bir if kontrolü yapıyoruz. Peki buradaki if'i ne kullandık? Şimdi benim folder path dosyam, yani Word dosyalarının bulunmuş olduğu klasör bu oluyor. Bu klasör içerisinde sadece Word dosyaları değil, görmüş olduğunuz gibi farklı türde dosyalar da mevcut. Ben if ile bu klasörü kontrol edip sadece nokta docx uzantılı dosyaları alacağım. If bloğunun içine girip word file adında bir değişken oluşturacağım.
Biz file içerisinden file ile dosyaları tek tek gezip isimlerini aldık. Ancak benim bu Word dosyalarıyla işlem yapabilmem için sadece o dosyanın adı değil, o dosyanın yolu da lazım. Yani mesela şu Word dosyamın adı bulanık mantık. Ben sadece bu isimle bir kontrol yapamam. D dizinin içerisinde bulunan dosyalar klasörü içerisindeki bulanık mantık demem lazım. Onun için join ile şöyle bir kullanım yapacağım. Bu arada join fonksiyonunu çağırdım. Buna parametre olarak folder path'i ve file'i verdim. Join fonksiyonu almış olduğu parametreleriyle geçerli bir dosya yolu oluşturmakta. Folder path Word dosyalarının bulunduğu dosyanın yoluydu. Bu da D dosyaları oluyor. File ise o anki işlem yapmakta olduğum dosya oluyor. Mesela şu anki dosyamın adı bulanık mantık olsun. Ben join fonksiyonu kullandığım zaman almış olduğu bu parametreler ile şöyle bir değer döndürecek. Join bize değer olarak şunu döndü. Folder path D dosyaları oluyor. File ise şu oluyor. Ben join ile şu iki kısmı bir dosya yolu olarak birleştirip Word file değişkeni içerisine aktardım. For döngüsü içerisinde tüm Word dosyaları için aynı işlemi yapmış olacağız. Daha sonra P D F file adında bir değişken oluşturuyorum. Tekrar aynı kullanım yapacağım. Join fonksiyonu çağırıyorum. Folder path'i çağırdım. Burada bir değişiklik yapıp bir f-string çağırıyoruz. Şimdi Word file diyerek o anki dosyanın yolunu oluşturdum. Dosyamın türü Word'tü. Biz bu Word dosyalarını P D F'e dönüştüreceğiz. P D F'e dönüştüreceğimiz bu dosyalar için bir yol ve isimlendirme yapmamız lazım. Join fonksiyonu içerisinde tekrar folder path kullandık. Folder path değerimiz şuydu. Bu folder path oluyor. Burada değişik bir kullanım yaptık. Split text fonksiyonu çağırıp bunu parametre olarak file'e verdik. Split text aldı bu parametre ile tuple türünde bir değer döndürüyor. Biz bu split text içerisine file'ı verdiğimiz zaman bize iki elemanlı bir tuple dönüyor. Bu elemanın ilk değeri dosya adı, yani o anki dosyanın adı. İkinci değer ise o dosyanın uzantısı. Mesela şu an benim file değerim şuradaki bulanık mantık nokta docx olsun. Yani şurası. Ben split text içerisinde şu değeri çağırdığım zaman bana iki elemanlı bir tuple dönüyor. Bu elemanın ilk indekse dosya adı, yani şu kısmı oluyor. İkinci indekste nokta docx, yani o anki dosyanın yolu oluyor. Ben burada split text file sıfırıncı indeks diyerek file içerisinden sadece dosyanın adını alıyorum. Ben buna bir deseydim dosyanın uzantısını almış olacaktım. Burada sıfır diyerek sadece dosyanın adını aldım. Şurası o anki dosyanın adı nokta P D F diyerek oluşturulacak P D F dosyasını yine Word dosyasıyla aynı isimde olmasını sağladım. Bu sayede dosyaların sadece uzantısı değişmiş olacak. İsimler aynı kalmış olacak. Şimdi şu kısma gelip bir try except kod bloğu oluşturacağım. Try deyip altı inip convert fonksiyonu, yani kullanacağımız ana fonksiyonu çağırıyorum. Buna parametre olarak Word file'ı ve P D F file'ı vereceğim.
Bu convert fonksiyonuna parametre olarak Word file'ı ve P D F file'ı verdim. Buna ilk parametre olarak Word file'ı verdiğim zaman şu değişkene atanan dosya yolundaki Word dosyasını şu şekildeki bir P D F dosyasına dönüştürecek. Gerekli dönüşüm işlemini convert fonksiyonu kullanarak yapmış olduk. Şimdi ise kullanıcıya bir mesaj vermemiz lazım. Print diyerek f-string kullanacağız. File deyip dosyanın ismi başarıyla P D F'e dönüştürüldü mesajını verdik. File bizim dosyamızın ismiydi. Eğer dönüşüm başarılı olursa kullanıcıya dosyanın ismini verip başarılı şekilde P D F'e dönüştürüldü mesajını verecek. Try ile aynı bloğa gelip except kod bloğunu yazıyoruz. Except içerisinde print yazıp kullanıcıya bir hata mesajı döndüreceğiz. Hata dosya adı dönüştürülürken bir hata oluştu. Try except kod bloğu bizim bir hata kontrolü yapmamızı sağlıyor. Eğer program başarılı bir şekilde çalışırsa sadece şu kısım çalışmış olacak. Eğer programda bir hata olursa bu hata mesajı şu şekilde olacak. Şimdi fonksiyonumuzu yazmayı bitirdik. Fonksiyonumuzun dışına çıkıp fonksiyonla aynı bloğa gelip folder path değişkeni oluşturacağız. Bu folder path'e değer olarak Word dosyalarının bulunduğu klasörün yolunu vereceğiz. Benim Word dosyalarımın bulunduğu klasör şuydu. Ben şuraya tıklayıp şu dosya yolunu kopyalayıp iki tırnak arasına bu dosyanın adını yapıştırıyorum. Son olarak oluşturmuş olduğumuz fonksiyonu çağıracağız. Buna parametre olarak da folder path değişkeni vereceğiz. Kodları yazmayı bitirdik. Ben programı çalışınca şöyle bir şey olmasını bekleyeceğim. Program benim dosyalar klasörümdeki tüm Word dosyalarını tespit edip bunları P D F'e dönüştürecek. Bakalım program çalışınca bir hata çıkacak mı? Ve şu an dönüşüm işlemi başladı. İlk dosyamızı dönüştürdü. Herhangi bir hata çıkmadı. İkinci dosyamız da dönüştü. Evet, son dosyamız da başarılı bir şekilde P D F'e dönüştürüldü. Şimdi dosyalar klasörümüze gidip sonuçları kontrol edelim. Bulanık mantık adındaki dosyamızı şurada görmüş olduğunuz gibi Word dosyasına döndürmüş. Evet, gördüğünüz gibi uzantısı da P D F. Aynı şekilde şu Word dosyamızı da dönüştürmüş ve şu dosyamızı da başarılı bir şekilde P D F'e dönüştürmüş olduk. Gördüğünüz gibi uzantısı P D F. Şimdi kodlarımızın üzerinden tek tek geçelim. Burada gerekli kütüphanelerden sadece kullanacağımız fonksiyonları koda aktardık. Convert Word to P D F adında bir fonksiyon oluşturup buna folder path'i verdik. Folder path'i şurada tanımlamıştık. Bu değer bizim Word dosyalarımızın bulunduğu klasörün yoluydu. Şurada list directory diyerek benim D dosyalar içerisinde bulunan tüm dosyaların listesini alıp bunu files içerisine aktardım. Şu an tüm dosyalarımın listesi files içerisinde. Daha sonra for döngüsüyle files içerisinde tek tek gezip bu dosyalarla işlem yapmaya başladım. Şimdi file ile tek tek tüm dosyaları gezeceğiz. Ben yapmış olduğum bu programda klasörde bulunan sadece Word uzantılı yani nokta docx uzantılı dosyalarla işlem yapmak istiyorum. Onun için burada bir if kontrolü yaptım. Bu if ile sadece Docx uzantılı, yani Word türündeki dosyaları alıp bunlarla işlem yapmak istediğimi söyledim. If bloğunun içine girdik. Ben sadece dosyaların adlarıyla bir işlem yapamayacağım için burada Word file içerisinde join'i kullanarak o an işlem yapılacak dosyanın tam yolunu almış oldum. Daha sonra o anki işlem yapılacak dosyanın P D F'e dönüştüğü zamanki yolunu ve isimlendirmesini belirttim. Bunu da yine bir join fonksiyonu ile yaptık. Daha sonra burada bir try except kod bloğu kullanarak bir hata yönetimi yaptım. Program başarılı olursa şurası çalışacak. Hata olursa da şurası çalışacak. Hata olursa kullanıcıya şu formatta bir hata mesajı döndürülecek. Eğer program çalışırsa şu try içerisindeki kodlar çalışacak. Burada try içerisinde kullanacağımız ana fonksiyonu çağırdım. Convert fonksiyonuna parametre olarak Word file'ı ve P D F file'ı verdim. Convert fonksiyonu almış olduğu bu parametre sayesinde o anki Word dosyasını P D F dosyasını çeviriyor. Daha sonra burada kullanıcıya Word dosyasının başarılı bir şekilde P D F'e dönüştürüldüğü mesajını verdim. Fonksiyonumuzu burada bitirdik. Şurada folder path'e Word dosyalarımızın bulunduğu D dosyalar yolunu verdim. En son olarak da fonksiyonumuzu çağırıp oluşturmuş olduğum bu dosyanın yolunu, yani şu değişkeni buraya parametre olarak verdim. Program çalışınca da D dosyalar içerisine gidip tüm dosyaları listeledi. Listelemiş olduğu dosyalar arasında Word dosyalarını tespit etti. Daha sonra tespit etmiş olduğu bu Word dosyalarını teker teker P D F'e dönüştürmüş oldu. Yazmış olduğumuz bu kodlar ile bir klasörde bulunan Word dosyalarını P D F'e dönüştürmüş olduk. Siz bu kodları kendinize göre değiştirip geliştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda Python kullanarak bir klasördeki Word dosyalarını otomatik olarak P D F dosyasına dönüştüren bir programın nasıl yapılacağını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.